Evet, yine Labubu, yine ben. İkinciyi aldım. Bu sefer oturan versiyonunu aldım. Evet, önceki açtığımda bu kutuda bu çıkmıştı. Ben bunun yüzünü yamuk zannediyordum ama secret model olduğu için öyleymiş. Böyle bakıyor. Secret model varmış. Sahtelerde de varmış. Hadi bakalım, bunu açıyoruz. Bu arada önceki videoyu izlemeyenler, şu aşağıdan kanalıma gidiyorsun. Hemen izliyorsun. Hemen açıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Çok güzel. Çok güzel. Bir dakika. Düzeltmem gerekiyor. Ya sahtesini ya. Allah'ım yarabbim. Bu ne? Bu ne? Lan? Galiba bu da secret. Galiba bu da secret. Secret çıkmış yine. Neden sürekli secret çıkıyor bana? Yani burada gördüğünüz üzere kahverengi yok. Secret olan şuradaki. Evet, bu çıktı. Ayağındaki o ışık tutunca o sahte yerde yapmışlar. Oyuk şeklinde. Böyle bir şey. Yani bildiğin bunun oturan hali. Ne bir şey değişmemiş. Açıkçası değer mi? Bence koleksiyon için değer. Wow, yine secret çıktı. İki tane secret'ım oldu. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Bu.